Arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi projemizi çalıştıralım. Bu CMD ekranına ihtiyacımız kalmadı. PHP Storm'umuzu tekrar açıyoruz. Buradan stok takip projemizi bulup açıyoruz ve buradan hemen bir yarn dev yazıyoruz. Localhost 3000 olarak açtığımızda Material UI'miz hazır. Bundan çok ihtiyacımız olacak. Kapat. Açık bırakalım. O yüzden buradan MUI Core'u açıyorum. Şöyle yaptığımda açılması lazım. Açılmadı. Get started dedim. Components'lar altında gördüğünüz gibi burada bir sürü component'lar var. Bizim ilk amacımız bu sayfayı değiştirip buraya bir login ekranı atmak. Daha doğrusu login sonraki aşama, ilk başta bir app bar ve table'ımızı koymak. Hemen buradan bir app bar'a ihtiyacımız var. O zaman app bar'ı alalım. Şurada gördüğünüz Surface'in altında app bar var. Buradan en basitini şunu alıyorum. Hatta bunun tamamını kopyalayıp sayfamızda kullanabiliriz. Next.js'ten çok kısa bahsetmek gerekirse şu Pages klasörü altında bizim sayfalarımız artık burada oluşuyor. Yani Next.js'in çok fazla detayına şu anda inmeyeceğim. Standart olarak Next.js'te bir veri gösterme işlemini yapmış olacağız. Birlikte şöyle indeksi değiştirelim. Şuradan tekrar kopyaladığımda, kopyala değilmiş, şuradaymış kopyala. Birlikte kopyalayalım. Evet. Şu anda bunu kopyaladığımız anda bakalım. Gördüğünüz gibi üst kısım geldi. Ben buradaki login kısmını istemiyorum. Şuraya da Kodlooper yazmak istiyorum. Bakalım. Evet, istediğim gibi oldu. Aslında bunun için şöyle bir yol da izleyebiliriz. Daha da kolaylaştırmak için. Şuraya bir components klasörü oluşturup components klasörümüzün içerisine bir adet header, şöyle header.jsx olarak oluşturup ardından isim olarak header diyerek şöyle return'ümüzü de koymamız gerekiyor. Ve fragmentlarımızı koyduğumuzda buradaki işlemimiz tamamlanmış oluyor. Şöyle düzenledik. Burayı da düzenleyelim.
Buraya deneme de gerek yok şu anda. Zaten şu direkt hazırladığımız app bar'ı buradan alabiliriz. Şuraya app bar'ımızı yapıştırdık. Otomatik olarak üstünden onlar zaten getirdi. Biz sadece bu kısma header diyerek getirebiliriz. Bir deneyelim. Header is not defined diyor. Tabii ki bunu create class burada hazırladığımız header'ı export etmemiz gerekiyor. Export default header diyerek şimdi import etmeye bakalım tekrar. Import edemiyoruz. Components içinde header. Bir deneyelim. Evet. Şu şekilde import header diyerek component'ın içerisinden header'ı getirdik ve header'ımızı buraya ekledik. Bir de table'a ihtiyacımız var. Table'da altımızda table'ı göstererek sayfamızı oluşturmaya devam edeceğiz. Table, hemen bir bunu bulalım. Göremedim bir türlü. Şurada table. Bu en basit anlamda table'ı alıp kullanabiliriz. Şimdi burada da table container'dan itibaren bunu alıp hemen bu box'ın içine de olabilir. Bir görmemiz gerekiyor. Dışına da olabilir. Ekleyebiliriz. Şu iki tane alana ihtiyacımız var. Verileri o şekilde oluşturmayı sağlamışlar. Bunun haricinde buradaki table ile ilgili import etmemiz gereken yerleri import edelim. Bunlara artık ihtiyacımız kalmadı. Neden kalmadı? Çünkü header'ı component'ın içerisine dahil ettik. Onlar oradan otomatik olarak geliyor. Table'ı da yine dışarı çıkartacağız. Evet, bu şekilde gelmiş oldu. Güzel oldu. Ancak ben bir de container kullanmak istiyorum ki biraz daha küçülsün. Şu anda çok büyük. Container içinde buradaki layout'larda container'ımızı kullanıyoruz. Şuradan hemen şu şekilde container'ımızı alabiliriz. Table'ımızın dışını container'la sarmaladığımızda, evet, bunu da large yapalım. Bakalım nasıl oldu. Tabii ki import etmediğimiz için olmayacaktır. Şuradan materyalden import ediyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha hoş olmuş oldu. Peki bunu ben box'ın dışına alsam, Evet, bir. Bunda şöyle fragment kullanmamızın amacı şu şekilde yazdığınızda iki ayrı alan hata verecektir. Bunun için fragment kullanmanız gerekiyor. Fragment'ın içerisinde bir bütün haline gelmiş oluyor projenizdeki komponentleriniz. Şimdi düzelmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi düzeldi. Evet, yine bir işe yaramadı. Şöyle bir BR atabiliriz en kötü. Ya da farklı çözümlere de bakılabilir. Şu an için bu şekilde kullanabiliriz. Bir de iki tane buton koymak istiyorum. Burayla ilgili bir değişiklik yapmayacağım. Sadece başlıklarını değiştireceğim. Buraya ürün adı, ürün fiyatı, ürün stoğu diyebiliriz. Ve ayarlar gibi bir isim vererek 4 alana düşürdüğümüzde şunları 4'e düşürüyorum. Buna ihtiyacımız yok. Buna da ihtiyacımız yok. Gördüğünüz gibi şu alanların tamamını birazdan düzenleyeceğiz. Şöyle küçük bir kontrol daha yapıyorum. Şuna da ihtiyacımız yok. Tamam, şu anda gördüğünüz gibi 4 alan oldu. Bunları düzenleyip öncelikle veriyi çekme işlemimizi yapıp ardından buradaki verilerimiz gelen verilerle değişecektir. Son olarak bir tane de buton koyalım. Oluşturma butonu. Ardından şuradaki sil ve güncelle butonlarımızı getirelim ve sonraki Axios ile veri çekme işlemimize geçiş yapalım. Şuradaki kodu kısaca okumak gerekirse burada verilerimizi import ettik. Yani kitaplıklarımızı import ettik. Ardından bir create data diye bir fonksiyon oluşturarak buradaki verilerimizi return ederek yani gelen her veri için bir data listesi oluşturduk. Gördüğünüz gibi create rows'u 4 tane create data'dan oluştuğunu, her birinin işte bu alanlardan oluşacağını belirterek bir dosya hazırladı. Yani bir array hazırladı. Tabii bunu biz direkt sistemden çekeceğiz. Yani Laravel tarafından çekeceğiz. Veri tabanından gelecek. O yüzden bunların ikisine de ihtiyacımız olmayacak birazdan. Şimdi yapmamız gereken diğer işlem şu. Bir tane buton alalım.
Butonumuzu bulabilirsek, şurada gördüğünüz gibi butonumuz burada. Şuradan bir tane önemli olmayan bir buton alıyorum. Burada bir tane yine BR koyarak o butonun da üstüne butonu koydum. Şöyle bakalım, buton is not defined diyor. Butonu da import ettim. Geldi. Buton çok basit kaldı. O pasif değil. Şu container'ı alalım en azından. Ya da outline'ı da alalım. Şu anda varyant sayesinde gördüğünüz gibi hani varyant outlined olduğunda outlined şekilde bir buton gelmiş oldu. Bunu konteynerin dışına alırsak, evet, konteynerin içinde olması gerekiyor. Yeni ürün oluştur olarak güncelliyorum ve artık yeni ürün oluştur butonumuz burada olmuş oldu. Yapmamız gereken şey şu anda bu butona basıldığında bir modal'ın açılması. O yüzden buradan da modal'ı buluyoruz. Şurada butona tıklandığında bu modal'ın açılması ile ilgili bir alan hazırlanmış. Modal'ımız burası. Şimdi biz tabi burada hazır bir formla ilgili bir modal'ı da alabiliriz. Transaction. Hatta modal yerine farklı bir şey. Diyalog kullanabiliriz. Diyalogla modal birbirine benziyor. Hemen buradan diyaloğu arıyoruz. Şöyle yapsak daha kolay olur. Feedback'in içerisinde diyalog var. Ben buradaki form dialogs'u almak istiyorum bu şekilde. Şuradan diyaloğu kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi on click, yani o modal aç dediğinde bu diyalog açılmış oluyor. Şimdi biz şu diyaloğu alalım ve şu alana, yani yerinin bir önemi yok, buraya koyalım. Ardından butonumuzu da şu fonksiyonunu koyalım. Yani tıklandığında bu fonksiyon çalışsın diyelim. Onun için buraya on click'te handle click open'ı koyalım. Ve bu tıklandığında olması gereken işlemlerle ilgili fonksiyonlarımızı alalım.
Burada bir React use state. Bunun için biz farklı bir şey kullanacağız. Yani bu şekilde yazmayacağız. Yani bu şekilde yazmaya gerek yok. Bunu doğrudan import ederek use state yazabiliriz. Bu şekilde kullanabiliriz. Open ve set open, yani bir değişken tutuyoruz ve değişkenle ilgili yapacağımız işlemlerde set open kullanıyoruz. Ardından handle click open, tıklandığında set open'ı true yapıyoruz ve set open true olduğu için, yani şuradaki open diyaloğun özelliği true olduğu anda açılır, false olduğu anda kapanır. Böylece aslında handle click open'da fonksiyonu çalıştığında set open true olur. Yine handle close fonksiyon çalıştığında set open false olur. Böylece tıklandığında açılır, kapat dendiğinde kapanır. Şurada vazgeç yapabiliriz. Bunu oluştur olarak güncelleyebiliriz. Bu kısma da ürün oluştur yapabiliriz. Bakalım şimdi diyalog, tabii ki bunları import etmemiz gerekiyor. Evet, text field'ı import etmek gerekir. Dialog action'ı import edeceğiz. Bakalım, evet, yeni ürün oluştur dediğiniz gibi bu şekilde oluşuyor. Diyaloğun genişliği de ayarlanabiliyor. Onunla ilgili şöyle bir göz atalım. Hatta full screen bile yapabilirsiniz. Bunun ayarlarında bununla ilgili şurada gördüğünüz üzere ayar olması gerekiyor. Diyaloğun içerisindeki full screen diye bir parametre kullanarak bunu daha büyük yapabilirsiniz. Hatta bunun diyalog title'ına bir bakalım. Silme ikonu için de bu tarz bir şey kullanacağız. Burada silmek istediğiniz emin misiniz? Evet ya da hayır şeklinde bir uyarı çıkartacağız. Şu diyaloğu da box'ın içerisine alırsak ya da şu konteynerin içine alırsak biraz daha büyük olabilir diye tahmin ediyorum. Tamam, olmadı. Sıkıntı yok. Yazının içeriğine göre demek ki genişlik sağlıyor. Biz en azından şuraya SX verebiliyoruz bildiğim kadarıyla. Şöyle width desek %70 gibi bir genişlik deneme şansımız olabilir mi? Demek ki buradan diyalogtan değil, diyalog content'tan işlem yapılıyor. Beraber bakalım.
Bu boyutta şu anlık kalabilir. Buna zaman kaybetmeyelim. Bize burada e-mail adresi kısmında ürün adı gerekiyor. Bunun haricinde ürün fiyatı alanına ihtiyacımız var. Ürün adet ya da ürün stok diyebiliriz. Bunun haricinde bir şey gerekmiyor. 3 tane alanımızı oluşturduğumuzda, yani genişlikle ilgili isimlerini birazcık değiştirdiğimizde biraz daha genişledi. Subscript kısmını düzeltelim. Buna da ihtiyaç kalmadı aslında. Direkt böyle bu şekilde yapabiliriz. Yeni ürün oluştur dediğimizde şuraya da kalem ve silme ikonunu koyup bu kısmımızı tamamlayalım. Bu alana bir adet delete ve bir adet update'e ihtiyacımız var. Delete'i şurada gördüğümüz, burada bir örnek ikon olması gerekiyor. Burada örnek ikon yoksa bile biz birlikte alalım buradan. İkonların içerisinde tabii ki siz bütün, bütün ikonlara ulaşabilirsiniz. Farklı ikonlar da seçebilirsiniz.
Menümüzde icon diye bir alan olması şart. Yani şuraya icons. Buradan en başında dahil etmiştik hatırlarsanız. Kullanımı şu şekilde. Bir deneyelim. Delete eklemek istiyorum, örnek veriyorum. Update eklemek istiyorum. Şöyle yenileyelim. Evet, güncelle hatta update yerine edit olsa daha güzel olur. Hemen düzeltelim. Burayı da edit yaptım. Gördüğünüz gibi kalem ikonu oldu. Burada bu ikonların tamamına şuradaki sayfadan ulaşabilirsiniz. Material Icons. Yani burada şurada olması gerekiyor. Buradan istediğiniz ikonu seçebilirsiniz. Buradan seçtiğiniz ikonu doğrudan ABC ikon şeklinde veya az önce yaptığım gibi şuraya ABC yazdığınız anda gelecektir. Son olarak şu kalem ikonuna tıkladığımızda yeni ürün oluştur sayfası gibi bir şey açılsın istiyorum. Şu an aynı model açılmasında bir zarar yok. Hatta aynı model üzerinden gideceğiz. Nasıl yapıyoruz? Ürün oluşturda hatırlarsanız hemen ürün oluştura geliyorum. Yeni ürün oluşturda bu on click kullanmıştık. Bu on click'in aynısını delete'e de verebiliriz. Aynı şekilde edit'e de verebiliriz. Delete'e vermeyeceğiz. Delete için gerekirse başka bir şey yazacağız. Şimdilik edit için kullanalım. Delete için de aslında şu hazırladığımız model'i kopyalayıp diyaloğu kopyalayabiliriz. Bu diyaloğun içerisindeki text field'ları kaldırıp şöyle bir şey yazabiliriz. Silmek istediğinizden bu ürünü emin misiniz? Evet, evet ve hayır diyerek bu şekilde işlem yapabiliriz. Şu an için buradaki open yerine delete open gibi bir isim verebiliriz. Böylece bunu farklılaştırmamız gerekiyor. Peki delete open şu an hata veriyor. Çünkü buradan onun için bir use state oluşturmamız, yani bir state oluşturmamız gerekiyor. State'i yine aynı mantıkta yapabiliriz.
Gördüğünüz gibi delete open ve set delete open. Bunları da tabii ki değiştirmek gerekiyor. Handle delete click, handle delete close diyeceğiz. Ve click open'ı açtığımızda bu modal açılmasını sağlayacağız. Set delete open, set delete open. Şuradan aldığımız. Şimdi handle delete click open çalıştığında orası açılmış olacak. Ürün sil nerede? Ürün silimiz burada. Handle delete click open dedik. En son kapatırken de, yani şuradaki evet hayır da ürün sil diyoruz. Bakalım. Tıkladık. Tabii ki şurada az önce on click delete icon edit'e değil. Bunu siliyorum. Burası handle click open. Edit dediğimizde, delete dediğimizde handle delete click open olacak. Yani bakın, ürün oluştur, ürün sil. Silmek istediğiniz emin misiniz? Evet'e bastığınızda oraya yazdığımız fonksiyon bizim için silme işlemini yapacak. Bu videoda anlattıklarımız en azından tasarım aşamasıydı arkadaşlar. Bir sonraki videoda verilerin çekilme işlemini, verilerin güncellenmesi, verilerin düzenlenmesi işlemlerini tamamlayıp eğitimimizi tamamlamış olacağız. Son olarak tabii ki auth işlemini de yapacağız ve videomuzu tamamlamış olacağız arkadaşlar.